Golsuzluğum tuttu lan. Yok böyle bir şey.
Watch out!
Yok böyle bir şey ya. Lan bu niye ölmedi? Ağzına tükürdü.
Bana.
Bende bende sıkıntı yok burası ya.
Bana denedi. Tamam.
Dürbün yok, bir şey yok ya.
Açılacağız mı George Bula?
Basarız. Ama şimdi değil.
Sağda.
Hasan burada mısın paşam?
Berat Bolat hoş geldin. Efe sen de hoş geldin kardeşim. Ha Beyla bugün olsa beğenirsin.
Ne oldu?
Buz U M P çıktı.
Bana dedim ya. Abi bu M P güzelmiş dedim ya.
Hmm.
Elinde. Kaç U C'ye çıktı?
<laughs> beş, beş yüz altı yüz U C'mini harcadım.
İyiymiş. Bedava.
Merak etme, yeni sezon açılsın direkt şeyi alırım. Gelecek olan bu M dört yüz on altı var ya, nihai.
Hı.
Onun emanetleri hazır.
Vay. Ben şey yapmıyorum artık ya. Sen söyle.
Yo, sponsor işi olsun zaten şey yapacağım.
Yok yok. Ben Stock'ya gidiyorum.
Marked a location.
Tamam. Bak o elementleri şeyde de vermeye başladı ha. Klasik modda da vermeye başladı.
Hmm. Tamam sendeyim. Görebileceğim yerden git ama.
Ama bunun ölüm duyurusunu alamadım daha. Eğer bunun ölüm duyurusunu alırsam Büşra hoş geldin. M, gelecek olan M dördü geliştiremem.
Gelecek olan M dört mü?
Evet.
Elindeki buz diyar değil mi M dört? Şey, U M P.
Elimdeki buz diyarı M dört değil lan. Ha U M P. U M Tamam, U M P'yi geliştirirsem Kaplan M dört yüz on altı geliyor.
Şey, U M P işte U M P. Evet.
Onu geliştiremem.
Ha, onu, onu bilemem.
Aleykümselam Efe. Kişikte de var.
Abi üç x aldım sana.
üç x'im var paşam.
Açayım o zaman.
Hafif makinalı susturucu olursa olabilir.
Tamam.
Alabilirim.
Tamam.
üç x'im var paşam. Hafif makinalı susturucu olursa olabilir. Alabilirim. Hasan ya da Efe. Yayında eko var mı? Ses eko yapıyor mu? Ya da drop F P S düşmesi var mı? Hasan ya da Efe. Yayında eko var mı? Eko yapıyor mu? Bunda şey var. Beytullah. Oynayacaksan eğer.
Ne?
Kompansatör.
Yok onlar var bende.
Şey var.
M dört arıyorum ben ya.
Alıyorum.
Şurada
Ya abi YouTube'a da video çıkıyor ha. Beytullah paraya ihtiyacın varsa vereyim. Ben kullanmıyorum.
Hayır hayır. Şu anda kırk dört para var.
Ya abi YouTube'a da video çıkıyor ha. Beytullah paraya ihtiyacın varsa vereyim. Ben kullanmıyorum. Bu oyunu bir de win'le taşlandırırsak tamamdır.
Ben zaten salıyorum sana ya.
Bu oyunu bir de win'le taşlandırırsak tamamdır. Şey var, istiyor musun? Susturucu otomatik.
Hı.
Hadi Giorgio tarafına doğru gidelim ya.
Ben markete böyle gidiyorum ben. Market ismi
M dördü alabilirim.
Ben de markete gidiyorum zaten. Aa, M dört çekeceğim bana.
M dördü alabilirim.
Vallahi onu kolay kolay değiştiremiyorsun Sadıcım. Bir kereye mahsus girdiğinde nasıl kayıt olduysan o şekilde kalıyor ya. İki adımlı doğrulamayı yapman gerekiyor. Vallahi onu kolay kolay değiştiremiyorsun Sadıcım. Bir kereye mahsus girdiğinde nasıl kayıt olduysan o şekilde kalıyor ya. İki adımlı doğrulamayı yapman gerekiyor.
Doğru şu hangarlara mı gidiyorsun?
Ya öyle bir şeyler yapacağım ya. Georgopol'a doğru gidiyorum. Belirli bir süreden sonra o da oluyor kardeşim. Başarım görevleri var. Feride Ateş hoş geldin. Belirli bir süreden sonra o da oluyor kardeşim. Başarım görevleri var. Feride Ateş hoş geldin.
Abi işaretini kaldırabilir misin haritada?
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Hı.
P U B G bu sefer bizden yana herhalde. Paranın önüne bir de işaret fişeği bırakmış.
İyi.
Bir şey söyleyeyim mi sana? P U B G bu sefer bizden yana herhalde. Paranın önüne bir de işaret fişeği bırakmış. Hadi gidek hadi ya, alana gidek gel. Kili oynayalım biraz.
Abi gelsene be. Bir dakika gel be. Aşağı in be. Aşağı in be aşağı.
altı x'e ben oynamıyorum ha. Para. Oy.
Ha, bunu üçüncü seviye kask. Var mı?
Var bende üçüncü seviye var var. Hadi şuradan arabaya geçek.
Tamam hadi gidelim.
Watch out!
Araba var bak.
Özkur kırk üç hoş geldin.
Bu Rozhok Tepe'yi alsak ya buraya bile hani.
Marked a location. Watch out!
Buraya alalım.
Adam yok ki burada. Alsak ne olacak?
Tamam olsun. Rank kasmıyor musun sen?
Ya abi rank kasıyoruz da boş ver yani.
Ee,
Güzelce oynayalım ya. Bam güm bam güm.
Al yok gel.
Ya abi rank kasıyoruz da. Bam güm bam.
altı x bıraktım buraya.
altı x.
Ya orada bak. Şey lazım mı? Veren mi para? Alacağım mı?
Yok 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 yok. doksan beş para var ya. Hala alana gidek hadi, işaret fişeği atak.
Tamam hadi gidelim. Hadi. Araba geliyor arkamızdan.
Watch out! Watch out!
Aynen. Arabanın orada.
Watch out!
Devam et.
Çok drop giriyor ya. Arabaya al gel de hadi gidek alana ya. İşaret fişeğini yapıştırak ben. Vallahi unuttum işaret fişeğini. Sana altı x'i de kanatlama tüküreyim.
Drop'un arabası nerede? Gene altı x.
Ben attım altı x'i ya.
Watch out!
Drop da attı bu taraftan. seksen beşe. Öyle dümdüz gittim.
Kaç kill var sende Beytullah?
Bende mi? Bende az var ya, dört.
Hmm.
dört dört.
Sıkıntı yok. Vurabilirsin. İstediğini vur paşam.
Yok yok, ben sana saracağım ya.
Senin olsun. Yok, sıkıntı yok. Aha. Orası alan değil mi? Ha burada tam şey. Kayanın arkasında sandık. Burası da çok açık ya.
Benim bir şeye ihtiyacım yok, sen al ya.
Yok yok, kat güç seviye üç yeleği çek.
Düşman.
Benim bir şeye ihtiyacım yok, sen al ya. Önümde üç tane ekran var, hangisine bakacağımı karıştırıyorum ha. TikTok, Kick, YouTube'a video çıkartmaya çalışıyorum.
Tamam ben bitireyim.
Bak o bayıldı, onun takım arkadaşı da vardır orada ha, söyleyeyim. Dedim ya vardır diye. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Aha dört bin beğeniye ne ara ulaştık la biz?
Adam arkanda.
Marked a location.
Golün gözüküyor, golün, geri zekalı. Söyle paşam söyle, kulaklığı çıkaramam söyle. Efendim? Golün gözüküyor golün, geri zekalı. Söyle paşam söyle, kulaklığı çıkaramam söyle. Ne araba gidiyor?
Geri dön. Geri dön. Adam.
Watch out!
Buradan adam geliyor. Açık adam.
Demir! Ghostlama Demir, ghostlama, ayıp ediyorsun Demir. Ulan işiniz gücünüz ghostlamak ben. Çete selam vermeden ha, mantarda, mantarda, mantarda.
Araba gidiyor bak. Araba durdu. Mantarda.
Mermi takviyesi yapmam lazım. Mermim bitti, beş elli altı. Ya yapma artık şunu. Al işte ya. Ama bu kalsın ya.
Airdrop'a bakalım istersen.
Watch out!
altı x almadım o.
Benim karşıya çıkmasını bekledim. Sıkmasaydın iyiydi. Drop'a geliyordu o. Drop'ta bayacaktık.
Ya niye bitmez bu adam? Ben anlamıyorum ya. Ben attım mermiler kulak memene mi değil ya? Alo.
Marked a location.
Sen beni duyuyor musun abi?
Duyuyorum lan, duyuyorum. Duyuyorum.
Cevap, cevap versin. Ben burada boş boşuna mı bekliyorum o adamı? Sana da verecektim. Adam buraya geliyordu drop'a karşı. Bilip drop'a geliyordu o adam. Ha bak drop'ta. Drop'u şişledi adam.
Kulak memesine çarpıyor attım mermiler ya. Allah, karşıya geçmemiz lazım karşıya. Oyun alanını karşıya atacak.
Niye karşı atacak ya? Karşıya mı atamış?
Görürsün.
Baksana be oyun alanında çoğu bizde ağırlığı.
Tamam tamam. Oğlum killer gidiyor ya. Beytullah.
Niye hadi git bakalım o zaman ya. İle gidemiyorsan gidemiyorum.
Tamam ya, sıkıntı yok. Supportla ya orada. Supportla supportla.
Bekle o zaman.
Ya backstep yemeyeyim yani, supportla da. Bu oyun, bu ekran parlaklığı mı kısık ya?
E ben seni göremiyorum. Benim görüş alanım olduğu yere gittin. Çıkmasaydın iyi de.
Yani abi görüş alanındayım, merak etme. Adamlar gelecek bana.
Ya ben seni görmüyorum. Nasıl görüş alanındayım ya? Çıkma o kayanın arkasına çıkma.
Abi adamı da mı bakmayayım nerede olduğuna?
Ya tamam baktı diyorum, fazla uzağa gitme. Supportumda kal yani.
Abi adamı da mı bakmayayım nerede olduğuna?
Senin kilin geldi mi? Enes'in kili.
Geldi, on sekiz kilo bende, sıkıntı yok.
Tamam. Gel. Alana gel gel gel.
Birini alana mı verdik biz o gün kili ya? Birini alana mı verdik biz o gün kili ya?
Marked a location.
Bu tarafta olabilir bak söyleyeyim. Orada bir kafamı gördüm la ben. Bu tarafta olabilir bak söyleyeyim. Orada bir kafamı gördüm la ben. E bu ikisi Allah aşkına alana ölme lan. Bir kill daha ver lan. yirmi kilo olacak. Bir kill lan, bir kill.
Al takım arkadaşı senin. Aha. Bir tane daha geliyor arkasından. Helal. İşte bu. Oy.
We're the best.
Ne istiyorsun Ömer? Mustafa Ömer. Ne istiyorsun karne hediyesi kardeşim?